Şiirler hep insanın ruhunda saklıdır derler ya. İşte o ruh halindeyim, düşünceli ve bunalımda. Her cümle zihnime düşüyor bu gece. Her dert tasa kelimelere dökülüyor. Düşündükçe içimde çığlıklar yükseliyor. Nereye dönsem önümde çıkmaz sokak. Yürüdükçe içimde duvara vuruyor yüzüm. Düşündükçe kayboluyorum çıkmazlarda. Mutlu muyum, huzurda mıyım artık onu bile tartamıyorum. Ne yapacağını bilmez, çaresizlerdeyim bu akşam. Hüzün vurdukça düşünceler çarpışıyor içindeki fırtınada. Yeller alıp götürüyor sanki güzel günlerimi, düşüncelerimi. Düşünüyorum, mutlu muyum değil mi diye. Ama ne işe yarar ki? Karmaşık bir yaşantıda bunu düşünmek. Mutlu muyum, huzurda mıyım artık onu bile tartamıyorum. Tartamıyorum bu akşam. Ne yapacağını bilmez, çaresizlerdeyim bu akşam. Nereye dönsem önüme çıkmaz sokak çıkıyor. Yürüdükçe içimde duvara vuruyor yüzüm. Parçalanıyor. Düşündükçe kayboluyorum çıkmazlarda, karanlığın içinde. Mutlu muyum, huzurda mıyım artık onu bile tartamıyorum. Ne yapacağını bilmez, çaresizlerdeyim bu akşam. Düşüncelerim karışık, fırtına kapılmışım. Ne yapacağımı bilemez. Gariplere oynuyorum bu akşam.